Efendim oğlum?
Soralım.
Ne?
Gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsunuz? Ekonomi nasıl?
Gerçeği söyleyeceksen ben hiç memnun değilim.
Neden?
Ne oğlum ya? Kimse iş bulamıyor. Çoluk çocuk okuyla, iş bulamıyor, okuyla, atanamıyor. Ne bileyim ya. Aldığımız para cepte hiç kalmıyor gidiyor. Ne yapacağız ben?
Nereye gidiyor paralar?
Ne bileyim ben nereye gidiyor? <laughs> Ben de bilmeyeyim.
Fiyatlar artıyor.
Ya evet.
Senin emeklisin.
Aha şuradan yarı yoldan geri döndüm.
Emekli misin? Ha, emekli de değilsin.
Yok ben emekli değilim. Hayır anneciğim.
Nasıl geçiniyorsunuz ablacığım?
Eşim çalışıyor, emekliyiz. Eşim emekli işte.
Hem emekli hem çalışıyor.
Ne yapacaksın ya oğlum?
Diğer türlü geçinemez.
Ne yapsan geçin, nasıl geçin? Ah yavrum, ah yavrum. Kirada vereyim bir taraftan. Ya kirada veriyor bir taraftan.
Kira veriyorsun. Ne kadar veriyorsun ablacığım?
Veriyoruz oğlum. Sana şimdi doğrusunu söylemek gerekirse.
Neden böyle olduk abla peki?
Ona yakın işte. Ne bileyim yavrucuğum.
Ya bu zamlar, bu fiyatlar niye böyle oldu?
Ne bileyim oğlum.
Maaş neden yetmez oldu?
Vallahi bilmeyeyim. Ne bileyim Allah'ımıza mı şükretmeyik? Edik, edik. Öyle bir şey de yok. Allah korusun da. Cenab-ı Allah'ım. Ay yavrum. Ne bileyim anneciğim, bilemeyeyim yavrucuğum, bilemeyeyim.
Gidişatı soruyorum abi. Nasıl görüyorsunuz? Vatandaşın durumu nasıl?
Vallahi ben bir şey demem gidişatta kardeş ben.
Niye abi?
Demem yani. Ne diyeyim?
Ben ama.
Hiç belli.
Zaten perişan olmuş, hiç uğraşma.
Biz belli görüyorsunuz yani.
İşte ben vatandaştan duymak istiyorum ama.
No. Ha işte duydunuz yani işte bu yani.
Enflasyon açıklandı %51.98.
Aldığımız maaş ne zaten? Karnımızı ancak doyururuz arkadaş. Ne diyeyim ben? Ne diyeyim?
Neden böyle oldu abi?
Ne diyeyim? Anlamam abi. Bak, bilemem.
Gidişatı soruyorum abi. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Gidişat bombok nasıl olacak? Ha?
Niye?
Ha, ne aldık? Ne bombok ne aldık? 1,5 milyar ne aldık?
Ne aldınız abi harbi?
Ne aldık söyle ha, iki tane şey.
1500 lira falan.
Yarım kilo kahve. Bir tane torunuma kahve aldım.
Ben burada misafirim.
Nereden geldiniz abi?
Konya Ereğli'den geldim.
Konya Ereğli.
Ha. 1 kilo kuru kayısı, Malatya kayısı 250 bin lira. Malatya'da kayısı alan yok. Yerlerde. Ne?
Peki neden böyle abi? Ekonomi, vatandaşın hali bu. Niye bu haldeyiz?
Ekonomi, vatandaşın hali ne biliyor musun? Bu gördüğün esnaflar var ya. Şimdi adama dedim ki bana bunu Alanya'ya götüreceğim. Güzel bir paket yap. Adam bıdı bıdı ediyor bana. Dükkana bakıyorum. Ahım şahım bir şey. Bir öpeceğim onu orada. Dükkana ayıp olacak. Esnaf. Kayısı 5 lira, burada 250 bin lira. Nasıl olacak? Sen söyle. Güzel mi böyle?
Yani esnaf mı suçlu bu konuda?
Esnaf da suçlu. Başımızdaki tek adam var ya, isterse götürsünler beni. 45 milyonun içinde kendine bir kelime söyleyene 45 milyon çipin içinde bulup götürüyor. Bunları niye teklemiyor? Bunları niye teklemiyor?
Mesela
Türkiye'de 85 milyon insan var.
evet.
3 telefon taşıyorlar. En kötüsü bende bak. Bende 10 milyonluk telefon var. Şimdi bana diyecekler ki emeklisin, 10 milyonluk telefonu niye taşıyorsun? İhtiyaç.
Ve de en ucuzu bu zaten galiba.
10 milyonluk en ucuzu bu. 70 milyonluk değil, 100 milyonluk değil bu telefon. Tamam.
10 bin lira.
Bana diyecekler ki emeklisin, bunu niye taşıyorsun? Anasıyla görüşeceğim ya, onun için taşıyorum. Anasıyla görüşeceğim ya, onun için taşıyorum.
Bunu diyenlere yani.
Diyenlere, diyenlere.
Anladım. Peki şunu soracağım abi. Şu anda enflasyon açıklandı biliyorsunuz.
Ben bir su içeyim. Evet. Yalan söylüyorlar.
%51.98 dediler enflasyon.
Doğru mu?
İşte soruyorum sizce. İnanıyor musunuz bu?
Neyine inanayım kardeşim? Emekliye veriyor 12,5 lira, bunun gerisi mi kaldı kurban?
%52 dedi, %51'e düştü, %70 dedi önce açıkladı. Daha düşecek o, kapanıyor mu? Yalanın parası var mı?
Çünkü zamı onun üzerinden vereceği için düşürüyorlar bize.
Emekli ne alemde abi?
Sen bunu yayınlayacaksın mı?
Tabii yayınlayacağım.
Emekliyor kardeşim.
Ne zaman? Nerede?
Yarın Sen Ne Dersin de. Sen Ne Dersin?
Sen ne dersin? Ben onu nerede seyredeceğim? Hangi YouTube'da.
YouTube'da. Aha, YouTube'da.
Ha tamam.
YouTube'a yazarsın Sen Ne Dersin?
Emekliyor, emekliyor. Sürünüyor şimdi. Emekli sürünüyor şu an.
Tut şunu. Tut şunu da.
Bak yapma, yerim yatacağım.
Tut lan. Ben emekliyim bak. Emekliyim. Gördün mü? Ben emekliyim bak. Emekliyim. Gördün mü?
Ben emekliyim bak. Emekliyim. Gördün mü?
Ben emekliyim bak. Emekliyim. Gördün mü emekli?
Bu hale mi geldi abi?
Emekliyim işte, gör ha. Gör, 12.500 lira maaş alıyorum. Şuradan çıkmam 1500 lira. 1500 lira. Ev kirası 10.000 lira. Doğalgaz parası 2500 lira. Elektrik 1000 lira. Ben ne yiyeceğim?
İkisi desin abi.
Ben ne yiyeceğim? Kredi kartım cebimde 200 milyar borç var. Cebimde de bu kadar param var bak. Param da var bakın beyler.
3000 lira falan var orada.
Ha var, param var. Bu da emeklinin kartı. Nereye gidersen indirim var diyorlar. Alsın kendilerinin olsun. Bu da emeklinin kartı. Nereye gidersen indirim var diyorlar. Alsın kendilerinin olsun.
E bir de emekli yılıydı abi biliyorsun. Bu yıl.
Aa, bizim yılımız.
Öyle dendi yani.
Bizim yılımız. Hadi yine eyvallah. Boş ver kalsın yerde. Emekli yerde ya, o da kalsın. Hadi eyvallah.
Hadi kolay.
Siz bir şey eklemek istiyor musunuz ablacığım?
Yok kardeşim yok. Ne söyleyeyim? Söylesek suçlu olacağız. Boş ver. Konuşacak çok şey var kardeşim.
Söyleyin, söyleyin. Niye söyle?
Çok şey var.
Anne.
Size soralım abi. Gidişatı soruyorum.
Neyin gidişatı?
Nasıl görüyorsunuz? Abi dedi ki emekli emekli, hatta kendisi de emekledi.
Ben emekliyim bak. Emekliyim. Gördün mü?
Ne düşünüyorsunuz?
Emekliler gençlikte yediler, şimdi de ağlıyorlar da. Benim gibi gençlikte kazansalardı, şimdi hiç ağlamazlardı.
Ama ne yapacaklar şimdi? Geçinemiyorlar.
Yapacaklar bir şey var. Köylerine gidecekler. Köyde
Zaten abi Konyalıymış. Konya Ereğli'den geldim dedi.
o arkadaşım ne işi varmış Bursa'da?
Tabii gezmeye gelmiş herhalde, bilmiyorum.
Ha. Ben de Kırşehir'den geldim ona bakarsın.
İyi mi abi ekonomi?
Ekonomi ya fiyatları bir ayarlasalar yani bu önüne gelen zam yapıyor.
Kim ayarlayacak abi?
Bu ne ya? Baş yok mu? Devlet diyor daha şu Tayyip oturuyor orada. Niye oturuyor?
İşte niye oturuyor acaba?
O engellesin.
Gücü mü yetmiyor acaba reisin?
Tarife koysun, taban fiyat koysun.
Niye gücü yeter de işine mi gelmiyor bilmiyorum ki.
Reisin gücü mü yetmiyor?
İşine mi gelmiyor bilmiyorum ki. Aslında istediği poşetleri 25 kuruşa veriyorlar.
Ama ezilen vatandaş oluyor abi bu durumda.
Bak fazla vermiyorlar. Niye? Demek ki yapılıyormuş yani.
Ama ezilen vatandaş oluyor abi.
Doğru söylüyorum. Alt tabaka mahvoluyor. Herkesin alamıyor çoğu şey.
Zengin zengin zaten.
Tabii canım ama böyle olmaz. Böyle gitmemesi lazım ya. Yani restorana otur 3 kişi yemek yi 1000 lira.
Görmüyorlar mı vatandaşı acaba?
Restorancı %70 kazanıyor. %200-300 kazanıyor. Niye?
Kiralar desen.
Ne belediyeler artistlik yapıyorlardı. Niye engellemiyorlar? Bir tarife koydurmuyorlar. CHP olsun, AK Parti kim olursa olsun. Yani milleti, vatandaşı niye bunlara ezdiriyorlar ki? Yazık da bu millete. Olmaz abi, olmaz. Bu gidiş gidiş değil. Bunun değişmesi lazım. Yani yeni bir sistem gelecek. Küba'daki gibi mi? Fidel Castro'nun ülkesi mi gibi olur. Küba'daki gibi mi? Fidel Castro'nun ülkesi mi gibi olur.
Komünizm mi geldi zaten?
<laughs> Vallahi o gelsin de işte herkes ya bir tarif olsun ya.
Eşit olsun.
Taksiye 1100 lira, 1100 lira. Hiç. Adam günlük dolmuş 25 lira.
Ama şimdi ben şunu soracağım. İktidar diyordu ki biliyorsunuz 3Y ile uğraşacağız diyordu.
Yol.
Yoksulluk, yasaklar, bir de neydi? Yolsuzluk.
O iş biteneceydi. Ondan sonra o yok abi bitmedi.
E ne oldu? Yoksulluk bitti mi abi şu an? Hatta artıyor galiba yani.
Bitmez de. Bitmez de. Niye bitmez? Bizim milletimiz Türk milleti o kadar ben menfaatçi millet görmedim. Bizim milletimiz Türk milleti o kadar ben menfaatçi millet görmedim. Ben Avrupa'yı da gördüm, Asya'yı da gördüm. Çok ülkede gördüm. Böyle bir menfaatçi ülke görmedim ya. Haram yiyorlar. Hepsi haram yiyor. Esnafların hepsi haram yiyor. Zehir zıkkım olsun bunlara. Zehir zıkkım olsun bunlara. Bunlara engel olmayanlara da zehir zıkkım olsun.
Teşekkür ederim abi.
Belediyelerin işi ne ya?
Anladım.
Baksın ha, zabıtaya para veriyor, geziyor hiç. Umurunda bile değil.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir araya girmek istiyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hem bizim hem vatandaşların sesinin daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenip bir yorum, bir destek yorumu olabilir ya da fikirlerinizi yazabilirsiniz. Karşıysanız eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hepinize saygı duyuyoruz. İzlemeye devam edin. Teşekkürler. İyi seyirler.
Gidişatı şu anda hiç iyi değil.
Neden?
Yani her şey çok yüksek. Çocuğum mesela üniversiteye gidecek. Yani işin içinden çıkılacak gibi değil.
Kaç çocuk var abi? Ayıp sorma.
İki tane çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Biri maşallah.
Amin inşallah. Biri kızım, biri oğlum. Ama yani düşünüyoruz, asgari ücret düşük. Hani yettiremiyoruz. Gücümüz, çalışıyoruz.
Çalışıyorsun. Hanım çalışıyor mu?
Yok, eşim çalışmıyor.
Hanım çalışmıyor. Tek başına.
Tek başımayım.
Nasıl geçiniyorsun abi?
Mücadele ediyorum.
Ayıp yani, ben şu anda göremiyorum <laughs> çünkü seni.
Yani ev kendimizin olduğu için bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz.
E şimdi çocuk üniversiteye dışarı giderse ne yapacaksın abi mesela?
Evet, o da oğlum da Bilecik'e düştü. Allah hakkımızda hayırlısı nasip etsin.
Peki neden bu hale geldik abi? Ekonomi, vatandaşın durumu.
Ben kendi adıma şey yapacaksam, yani bu dışarıdan gelen arkadaşlar geldikten sonra, yani bu Suriye kökenli geldikten sonra ortalık daha çok kötüye gitmeye başladı.
Ha, Suriyeliler.
Ne olacak onu da bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Yani
Ama gönderilmiyordu abi bu insanlar yani.
evet gönderilmiyor. Neden gönderilmiyor? Onu da aklım almıyor. Onu da aklım almıyor. Yani söyleyecek çok fazla söz bulamıyorum yani açıkçası. Bu yani.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Soralım abi sana.
Neydi? Ne konu?
Gidişatı soruyorum abi. Gidişat nasıl görüyorsun?
Gidişat iyi değil.
Neden abi?
Valla Tayyip Erdoğan bu ülkenin başında olduğu sürece iyi olmaz yani.
Öyle mi diyorsun?
Evet, üçkağıtçılık, dolandırıcılık artar.
Öyle demeyelim. Ha, artar.
Tabii. Çünkü yani bak hapise girdiler, hemen çıktılar. Neden? Rüşvet var, rüşvet verip çıktılar yine. Böyle. Rüşvetçiler hakim oldu.
Enflasyon açıklandı abi biliyorsun geçtiğimiz günlerde. %51.90 civarı.
Aslında vatandaşa göre daha fazla aslında yani. Onlar kendilerine göre öyle açıklıyorlar yani. Ucuz yerden bulduklarını şey, hangi sepette açıklamıyorlar yani. Nereden yaptıklarını da açıklamıyorlar.
Şimdi abi sürekli birileri çıkıp diyor ki işte şu tarihte düzeleceğiz, şu tarihte iyi olacağız. Herkes bir tarih veriyor. Yani iktidar kanadından. İşte Ekonomi Bakanı diyor ki Eylül'ün sonu. İşte Sayın Erdoğan diyor şu zaman falan vesaire. Nasıl olacak abi, düzelecek miyiz?
Yani hayır yani düzelmeyecek yani de.
İnanıyor musunuz?
Yani onlar yani milleti uyutmak için öyle hep erteliyorlar, hep erteliyorlar, hep erteliyor, öyle yapıyor yani. Seçim kazanmak için veyahut da her zaman erteliyor yani. Seçimde olsun olacaktı, bilmem ne olacaktı ama olmadı.
Çok kötü şu an ya.
Neden?
Gençler iş beğenmiyor.
Ya öyle diyorlar bir de.
Evet, gençler iş beğenmiyor diyorlar.
Ya gerçekten iş beğenmiyor mu gençler yoksa ya harcanılan emek karşılığını alabiliyor mu şu an Türkiye'de?
Yok ya, hayır ya. Ya tabii ki de alın teri sonuçta bu ülkede yiyiliyor. Herkes farkında ama yaşların dedikleri hiç işler acısı değil. Acımıyoruz yani onlara.
Şu an ekonomi nasıl? Ve neden böyle?
Kötü. Kötü. Beşli çete.
5 çete.
Yani beşli çete. Gençler
Ya 5 çete deyince zaten altta yatan çok fazla şey var işte.
yani tabii tabii.
Silinen vergiler mi dersiniz, işte pahalıya verilen iş şeyleri mi?
Vergi mükelleflikleri falandır. Hepsi var.
Vesaire vesaire.
Yolsuzluk desem var. Her şey var.
İktidar sürekli diyor ki işte örnek vereyim, Mehmet Şimşek en yakın zamanda dedi ki Eylül sonunda işte enflasyon göreceğiz, düzelecek.
Evet. Evet.
İşte Erdoğan tarih veriyor. Hep birileri bir tarih veriyor. İşte şu zaman düzeleceğiz, bu zaman böyle olacak vesaire.
Yok yok.
Ne zaman düzeleceğiz ya da inanıyor musunuz düzeleceğine?
Yok hayır ya. Hayır. Kesinlikle inanmıyoruz. İşler acısı. İnanacak bir şey yok ki kanka. Ne kadar verilen vaatler varsa hepsi yalan. Başka.
Güvenmiyorsunuz.
Güvenmiyoruz ya.
Vatandaşın durumunu nasıl görüyorsunuz?
Hacı benim memurluğa niyetim var ya. <laughs> Ben memurluğa çalışıyorum.
Ama bu çok ayıp geldi bana ya. Yani şimdi memur olacağız diye konuşmayalım mı mesela?
Ben memurluğa çalışma <laughs> niyetim var. Yo olayım sonra konuşuruz doya doya.
Bence öyle hiç konuşamazsın.
Yok o zaman olduktan sonra konuşuruz.
Ben hiç konuşamam.
Bir yerimi garanti edeyim ben.
Ne memurluğu hedefimiz?
Nasip bilmiyorum, bir tanesine kapak atayım.
Ha, herhangi birine.
Herhangi birisi.
Oo, sen çok geniş kapsamlı.
Yani nasip benimki tamamen.
Anladım.
Yok yok ben dayı da yok, buluruz.
Dayı var mı?
Biz kendi dayımız.
Ankara'da dayın.
Keşke.
Torpil yok.
Olsaydı şimdi memurduk zaten.
Ama ne yapacaksın ki böyle olmaz.
Dayı.
Mesela dayıya bir selam çakalım.
Dayı başımızın üstünde eksik olmasın. Daha da var olsun.
Uzun dayımız.
Ha, bizden uzak Allah'a yakın olsun.
Amin inşallah.
Çok kötü abi.
Neden?
Yani çok kötü değil. Çok çok kötü.
Çok çok kötü diyorsun. Ya mesela demin bir emekli geldi abi, dedi ki biz sürünüyoruz dedi. Abi ciddi manada yerde emekledi.
Yani
Ben emekliyim bak. Emekliyim. Gördün mü?
şimdi ya ne konuşacaksın? Konuşulacak öyle çok şey var ki. Yani acınacak durumdayız. Yani acınacak durumdayız yani.
Neden böyle olduk abi?
İşte ırkçılık, ötekileştirme, inkar, biliyor musun?
Ayrıştırma.
İşte öyle. Şimdi düşün, hani bunların insanlıkla alakaları yok ya. Ya sen bir emekliye 12.500 lira veriyorsun.
Evet.
Kiralarına kadar. Şimdi ben emekliyim, 12.000 lira kira veriyorum.
Abi şu an kira zam oranları %64 olarak açıklandı bu ay.
Ya,
Ya düşünün yani.
yani hani diyorlar ya biz işte Atatürk'ün askerleriyiz. Yalan dolan, yalan. Tamam sağ olsun adam iyi bir itibar bıraktı, ülke bağımsızlığa geldi, güzel ama inşasını yapamadılar.
Çok kötü.
Neden abi?
Pahalılık bir yandan. Ondan sonra millet kredi kartının evini geçindiriyor. Çok kişi. Maaşlar düşük, emekli maaşları. Asgari ücret düşük. Çalışan bir meslek sahibi olan insanın da maaşı düşük. Hani gidişat çok kötü yani.
Alım gücü düşük yani.
Yabancılara ülkeyi peşkeş çektiler. Bakalım nereye kadar gidecek bu işin sonu.
Neden böyle olduk peki?
Neden böyle olacak? Düzgün yönetilmiyor ülke. Nereden bulduğun yasasını kaldırdılar. Başa geçen çarpıyor, çırpıyor, götürüyor. Kimse de sorgulamıyor. Ama vatandaş bir şey çaldı mı ya hapis yatıyor ya bilmem ne yapıyor. Yazık. Halk şu an Türkiye'nin %80'i kartlarla, bankalarla geçiniyor. Ne diyebilirsin bana?
Düzelecek diyorlar abi. Örnek veriyorum. Mehmet Şimşek diyor 50'sini diyor.
Ben inanmıyorum.
İşte birileri başka tarihler veriyor.
Bak 1,5 nokta kredi kartı faizleri varken 5 nokta oldu. Bugün 50 bin lira borcu olan adam bugün 100 bin lira borcu sayılıyor yani. Düşün. Bir ay asgari ücret ödüyorsun, öbür türlü asgarisini ödüyorsun. Ondan sonra patladı gitti oluyor.
Faiz haram da abi ne oldu?
Onlara da göre haram. Haram ama uygulayanlar onlar. Bugün genel evdeki kadından vergi alıyorsun. İçkiden vergi alıyorsun. Kumarhaneden vergi alıyorsun. Nasıl haram? Faiz, sadece faize mi kaldı bu ülke yani? Bankaları peki yönetenler onlar. Daha düne kadar Bank Asya'ya paranızı yatırın diyorlardı.
Ne oldu?
Yatıranın içeride.
Yatıranlar içeride. Kendileri FETÖ'cü olmuyor ama biz FETÖ'cü oluyoruz.
Diğerleri? Diğerler?
Yatıranlar FETÖ. Ben yatırmadım, Allah şükürler olsun. Zaten benim işim olmaz öyle şeylerle.
Hani size çok komik bir hatırlatma yapacağım. Yıllarca biz bunu sorduk, asla bir cevap alamadık ama yine aklıma geldi sonra <laughs> FETÖ'nün siyasi ayağı ne oldu ya?
Siyasi devam ediyor. Daha düne kadar bağırıyorlardı mecliste. Fethullah Gülen Hoca'nın ismini alırken besmele çekin diyorlardı. Sağ olsun da Tunceli Milletvekili Kamer Genç onlara cevap verse.
Amerika'ya giden özellikle AKP'li milletvekilleri Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Peki yarın bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş.
Keşke sağ olsa da adam cevap verse.
Önceden verdi de dinleyen olmadı.
O zamanlar diyorlardı işte sen nasıl konuşursun hocamıza diyorlardı. Hocalarına düşman oldular. Şimdi memleketin hali ne halde? Burası FETÖ'cü, burası bilmiyorum. Daha düne kadar ne haldeydi bu ülke, ne hale geldi?
Ekonomi, vatandaşın durumu, geçim durumu vesaire.
Gidişat güzel yani.
İyi mi?
Gidişattan memnunum ben.
Geçim durumları.
Geçim durumu iyi.
Mesela asgari ücretli, emekli vatandaşlar rahat geçinebiliyor mu sizce?
Evet. Yani geçinebilir. Geçinmek isteyen geçinebilir her türlü.
Öyle mi diyorsun?
Evet, öyle diyorum.
Teşekkür ediyorum ablacığım.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsunuz abi gidişatı? Vatandaşın durumu.
Şartımız iyidir.
Mesela abla demin iyi dedi, sen de mi iyi diyorsun?
He, ben de diyorum iyi.
Geçim durumları iyi mi?
Geçim Allah'a şükür iyidir.
Emekli, asgari ücretli.
Abi aklını kullanan emekliyle de geçinebilir. Ama gider o
O zaman aklını kullanamıyor mu vatandaşlar? Geçinemeyenler.
asgari ücretle giderse akşama kadar kumar masasında oynarsa çoluk çocuğun rızkını he?
Ya da sadece bir kira verirse, ya da bir kira verirse sadece.
O da senin aklına göre.
Değil mi?
Kiracı olma. Aklını kullan zamanında.
Kiracı olduysa ne yapacak?
He?
Yani yapamamış adam, ev alamamış. Ne yapacak?
Şimdiye kadar nerede kalmış ki?
Var mı sende ev?
Benim yoksa da Allah'a şükür ben idare ediyorum. Benim yoksa da Allah'a şükür ben idare ediyorum.
İdare ediyorsun.
He, vatanla millet reisim sağ olsun.
Reis yapar diyorsun.
Reis neyi yapacak? Reis mecbur değil bana ev yapmaya. Elim var, ayağım.
Ama ekonomiyi düzeltmeye mecbur gibi abi.
Buyur.
Ekonomiyi düzeltmeye mecbur gibi ama. Yönetim ya.
Abi ekonomi, müsaade eder misin? Ekonomi niye böyle şeydir? O da mesela diyelim yabancı ülkede Avrupa dediğimiz yerler terör yok, bir şey yok. Ama ülkemizde 7-8 tane terör var.
Mesela şöyle bir bilgi vereyim mi size?
Hangisi? He.
Enflasyon açıklanıyor biliyorsunuz aylık, yıllık bazda.
Evet.
Şu anda Türkiye'nin yıllık enflasyonu Avrupa'da neredeyse birinci sırada.
Yani şöyle söyleyeyim, savaşta olan Rusya'dan daha fazla enflasyonumuz var. Savaşta olan Ukrayna'dan daha fazla enflasyonumuz var. Şimdi onlar reel bir savaş içerisindeler. Biliyorsunuz Rusya birbirine vuruyorlar onlar yani.
Evet, evet.
Gerçek anlamda vuruyorlar. Biz kimle savaşıyoruz abi?
Biz şu anda kimseyle savaşmıyoruz. Biz ülke olarak...
Ama bizim ekonomimiz daha düşük seviyelerde şu an onlara göre.
Lükse baksana, ne güzel lüks geziyorlar baksana.
Abi.
Vallahi lüks, arabaya bak.
Peki müsaade eder misin?
Çocuğun arabaya bak, <laughs> BMW gibi ha.
Abi BMW gibi vallahi hep lüks yaşıyor.
Bir dakika.
Arabaya bak.
Peki müsaade eder misin?
Çocuğun arabaya bak, <laughs> BMW gibi ha.
Abi BMW gibi vallahi hep lüks yaşıyorlar.
Bir dakika. Biz fakir bir ülke olsaydık, fakir bir aile şey olsaydık, şu anda giydiğim ayakkabıyı giyemezdim.
Güzel lüks yaşıyorlar.
Doğru mu?
Buradan anlayabilir miyiz zengin bir ülke olduğunu?
Allah'a şükür, binlerce şükür ülkemiz.
Ha vallahi lüks yaşıyoruz abi.
Evet. Evet.
Ha çalışıyoruz, lüksle giyiniyoruz.
Çalışmadan.
Çalışıyoruz da ben boyacıyım. Bir daire boyuyorum 10 bin liraya.
Oh maşallah.
10 bin liraya bir daire boyuyorum. Alıyorum paramı, çoluk çocuğumu da gezdiriyorum. Veren adam da çıkartıp tak tak veriyor. Ha parası var veriyor vallahi.
Herkes iyi durumda.
Ha vallahi çok güzel durumda. Ben ekmeği bulamadım. Ekmek 52 yaşındayım. Bak 52 yaşındayım.
Ne zaman bulamadın abi?
Tamam mı? 52 yaşındayım. 10-11 yaşında babam devlet memuruydu. Biz ekmek bulamıyorduk. Ekmek.
80'de ekmek bulamıyor.
Ekmek bulamadık. Evet doğrudur. Evet doğrudur. Vallahi diyorum ekmek, bayat ekmekleri. Ha, şu bugün de ekmekler çöplerde.
Hah, ben de onu diyecektim.
Bugün gel gidelim ekmekler çöplerde.
Yemekler çöplerde.
Gel gidelim ayakkabılar.
Bizim neyimiz fakirdir?
Bak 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 bak. Bir dolabı aç. Vallahi şu anda benim çocuğun 3-4 çift ayakkabısı var.
Maşallah abi.
Vallahi diyorum.
Allah daha çok ver.
Allah razı olsun.
Ama herkeste yok abi.
Her var var çok var.
Var var. Vallahi yok ya.
Vallahi var. Bak dinle beni, beni dinle.
Ya bu ülkede herkeste yok abi.
Bak kardeş beni dinle. Ben yamalı elbise giyinirken bulamazken bir dakika. Yamalı elbise bugün bende 8-9 tane kot pantolonu, tamam mı?
Güzel.
Çoluğu çocuğum marka bakıyorlar. Markaysa giyiniyorlar, anladın mı?
En basiti bak ben söyleyeyim sana.
Ha vallahi önceden de yamalı giyiniyorduk, yamalı.
Bir dakika, en basiti sana diyeyim. Bak.
Şu anki durum lüks kardeşim, vallahi diyorum.
Biz
Çok lüks yaşıyoruz. Biz lüksten fakirleşiyoruz.
hani diyorsun bir saniye abi, bazıları hani diyorsun ya fakir var.
Anladın? Yok yok abi yok.
Fakir olan büyük
Yok mu abi Türkiye'de fakir?
Yok abi yok.
şehirde ne geziyor?
Fakir yok.
Yok, bana göstersene bir fakir.
Büyük şehirde ne geziyor?
Bana bir tane fakir göster.
Adamın 4-5 tane villası var, dairesi var.
Bana bir tane fakir göster abi.
Gitmiş merdivanın altında dilencilik yapıyor.
Mercedes'le BMW'yle geziyor. He?
Sende araba var mıydı abi?
Bende araba yok ama arkadaşlarımın çok.
Abi sen şimdi Mercedes'i niye ortaya koydun?
Sende araba var mı abi?
Ben arabamı, benim olmasa da oğlumun var.
Arkadaşımın çok. Oğlunun var. Ha
Ha oğlunun var.
He.
Onunkini kullanabilir.
oğlunun var.
He. Ben de onun gibi aklımı
Ha.
Sen de al abi.
kullansaydım arabam da olurdu, evim de olurdu.
Şu ehliyetim yok. Ehliyetim olsa vallahi araba hemen alacağım.
E al abi ehliyet, zor bir şey değil ehliyet almak.
He? Bu yaşta benim 2 tane binam var yeter. 2 dairem var.
Müsaade eder misin?
50 yaşındayım.
Oh maşallah.
Bak şu karşıdaki adamı görüyor musun?
Yeter. Çok şükür.
De
Yok yok abi.
He, şu karşıdaki adamı... Abi bir dakika.
Abi lüks var. Ha. İşte <laughs>
Sen ne şeydi?
he.
Şu adam olmasaydı Ülke şu anda Amerika'nın elindeydi. Tamam, Amerika'nın askerleri.
O adam verdi ülkeyi Amerika'nın eline dayı, sen iyi misin ya?
Bir dakika abi, ben konuşuyorum.
Hakikaten iyi misin sen ya?
Ben çok iyiyim. Bu adam olmasa
O adam verdi ve Amerika'ya, bu adamı buraya getiren Amerika zaten dayım ya. Biraz aklınızı kullanın ya.
abi
Biraz aklınızı kullanın ya.
bu adam bazı gibileri kutsal secdelerimize basmıyor.
Değil mi eksik kalmış? Kardeşim ev kirası 15 lira.
Sen yapıyorsun.
Emekli maaşı 10 lira. Bu ülkede yaşanılır mı ya?
Tamam, sen yapıyorsun.
İyi misiniz siz ya?
O mu diyor ki
Bağırarak konuşma.
Hadi yürüyün ya.
o he.
Hadi.
He.
Hadi.
He, sen yapıyorsun.
Hadi siz devam edin, devam edin.
Sen, o adam yapmıyor.
Devam edin.
Tamam, o adam yapmıyor.
Devam edin. Götünüzdeki donu da alacak, merak etmeyin. Götünüzdeki donu da alacak, merak etmeyin.
Kim alacak?
Senin
Sen git
Sizin götünüzdeki donu da alacak, merak etmeyin.
almışsa,
kendi işine bak.
senin almışsa başkadır.
O vatana, millete sahip çıkıyor.
Yürü git. Yürü git.
Sen neye sahip çıkıyorsun?
Ben şunu merak ediyorum.
Ha, o
Abi
He, komünist.
götünden
şunu merak ediyorum.
Bak bu adam, gördüğün adam var ya, hem vatana hem millete hem bayrağa sahip çıkan kişidir.
Komünist mi? Komünist. Anladım.
He, diğerleri de bak, diğerleri de secde, kutsal secdelerimize basıyor.
Şunu soracağım abi. Tamam, ben şunu sormak istiyorum ama. Şunu sormak istiyorum ben sana.
He.
Şimdi biliyorsunuz sizin saygıdeğer reisiniz, yani Sayın Erdoğan'ımız
Evet. Hepimizindir.
Evet.
70 yaşına geldi biliyorsunuz.
Sadece benim değil, senin de he.
Evet.
Senin de.
70 yaşına, Allah korusun yarın hani sağlıktır
He.
Evet, yetiştirdiği var.
belli olmaz. Hayatını kaybederse
He.
Evet.
ülke gidecek mi abi?
Yok.
Ülke gitmez. Yine onun yerine yetişkin insanlar var.
Yetiştirdiği var yine.
Kim mesela?
Yerine var.
Tamam. Bir Tayyip gider, bin Tayyip gelir.
Bin Tayyip gelir.
Bir Tayyip gider, bin Tayyip gelir.
Bin Tayyip gelir diyor.
He.
Var yeni.
Tamam, bu adamın neyini gördünüz?
Teşekkür ediyorum.
Ne kötülüğünü gördünüz? Bir söyleyin.
Görmedik abi, biz bilmiyoruz yani. Biz yani o kadar bilgili değiliz.
Daha ne?
Biz yani o kadar bilgili değiliz.
Daha ne?
O yüzden.
Abi iyi olsun kötü olsun. Sonuçta bu Türkiye Cumhuriyeti'nin reisidir. Tamam. Ha?
Abi Sisi'yi tanıyor musun?
Kim?
Sisi.
Kim?
Sisi.
Kim?
Sisi'yi ben tanımam.
Anladım.
Ben bunu tanıyorum.
Teşekkür ediyorum abi.
Sisi'yi tanımam. He.
Reis Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz.
He.
Teşekkür ediyoruz. Burada da videoyu bitiriyorum. Yorumlar gördüğünüz gibi. Yani artık yorumlarda siz de fikirlerinizi yazarsınız. Abilerin görüşleri bu şekilde. Başka abilerimizin görüşleri farklı şekilde.
Bu giderse ülkenin durumu çok kötü
Videoyu anladım.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
olur.
İnşallah gitmez diyelim sizin için.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Ama bir kapatacağım abi.
Kapatmadan bir şey daha söyleyeyim. Bu adam gelmeden önce 3 kişi vardı, öyle değil mi?
He, ayrımcılık
Koalisyonlar.
Kovalesyon.
Öyle değil mi?
Koalisyonlar vardı.
vardı millete.
Koalisyon vardı. Koalisyon vardı. Ve dur şimdi. O durumda ben çok iyi biliyorum.
Ayrımcılık vardı, ayrımcılık. Milleti birbirine düşüren vardı.
Hayvancılık yapılıyordum. 1 milyonluk diyelim ki 100 liralık hayvanı 5 liraya veriyorduk. Diyorduk krizden sizin haberiniz yok. Ve benim babamın o şartlarda binaları gitti, hayvanları gitti.
He.
Dedik ne var? Dedik kriz var. Ne krizi var ya?
Kapanış
Ha, kapanış. Bu adam helal olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Herkes zengin oldu.
İnşallah. Herkes zengin olmuş bir de. Yani bilmiyorum. Yani bilgileri söylemeye gerek yok. Hani siz genelde diyorsunuz ki yani bu tarz insanları çok fazla konuşturmayın. Ben sustum onlar konuşsun diye. Çünkü biliyorsunuz ki yani affedersiniz ama delinin biri kuyuya bir taş atmış, 70 tane akıllı çıkaramamış diye bir laf var. Ben söylemiyorum bunu, başkası söylemiş. Gördüğünüz gibi yorumları size bırakıyoruz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.